Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle rehberlik saatimizde hedef belirleme hakkında konuşacağız. Hedef belirleme nedir? Belirli bir zaman diliminde ulaşılmak istenen noktadır hedef. Hepimiz sürekli hedefler belirliyoruz ama kaçımız hedeflerimizi gerçekleştiriyoruz? Hedeflerimize ulaşmamızı engelleyen şeyler nelerdir? Hiç düşündünüz mü? Neden hedef belirlediğimizi, hedef belirlerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, hedef belirleme ölçütlerini ve hedef belirlerken sonraki planlamaları düşünüp uygun bir şekilde yaparsak artık bizler de hedeflerimizi gerçekleştirebiliriz. Hedeflerimizin olması bizim motivasyonumuzu artırıyor. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Motivasyon bizi harekete geçiren güçtür. Günlük hayatımızda yaptığımız eylemlerin tamamı için motive olmaya ihtiyaç duyarız. Hedefler bizim hayatımızdaki ilerlemeyi ölçebilmenin en iyi yollarından biridir. Eğer başarılı bir yaşam istiyorsak en başta hedeflerimizi belirlemeli ve belirlediğimiz bu hedefler doğrultusunda ilerleme kaydetmeliyiz. Peki neden hedef belirliyoruz? Çevremizde görüyoruz sporcular, bilim insanları, sanatçılar, her yaştan başarıya ulaşmak isteyen insanlar kendilerine hedefler koyuyorlar. Tabii hedeflerini yaş ve gelişim dönemlerine göre koyuyorlar. Hedefler pek çok bilgiyi kazanmaya odaklıyor bizi. Zamanımızı ve kaynaklarımızı düzenlememize yardımcı oluyor. Hedef belirleme bizi uzun vadeli başarı ve kısa vadeli motivasyonla hayatımızı olumlu etkiliyor. Hedefimize ulaşacağımız anı gözümüzde tüm detaylarıyla canlandırabiliriz. Hedefimizi hayalimizde canlandırmak bizim motivasyonumuzu arttırır. Örneğin hedefimiz Başkent Fen Lisesi'ni kazanmak olsun. Başkent Fen Lisesi'ni kazandığımız anı, okula başladığımız ilk günü, sınıfımızda sırada oturduğumuzu, öğretmenlerimizle tanıştığımızı, sınıf arkadaşlarımızla sohbet ettiğimizi hayal edebiliriz. Ne kadar güzel bir hayal değil mi? Hepimizi çok heyecanlandırıyor. Peki hedef belirlemek için neler yapmalıyız? Kendimize uygun bir hedef seçmek için öncelikli olarak kendimizi tanımalıyız. Yeteneklerimiz, ilgi ve becerilerimizin farkında olmalıyız. Hedeflerimizle ilgili karar vermeliyiz. Hedeflerimizin sorumluluğunu almalıyız. Bu bize ait bir hedef. Sonuçlarını üstlenmeliyiz. Hedeflerimizi nasıl gerçekleştireceğimizi mutlaka planlamalıyız.
Hedef belirlerken olumsuz cümlelerden oluşan hedefler yerine olumlu cümlelerden oluşan hedefler belirlemeliyiz. Örneğin, Türkçe taramasından düşük puan almak istemiyorum yerine hedefim Türkçe taramasından 90 puan almak olabilir. Hedeflerimizi belirlerken kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli olarak tarihlere ayırabiliriz. Örneğin kısa vadeli hedefim bir ay içerisinde matematikteki kareköklü sayılar konusunu öğrenmek. Okul başlarken benim orta vadeli hedefim birinci yarı yıl karnesinde takdir almak. Sene başında deneme sınavından 380 alan bir öğrencinin uzun vadeli hedefi yıl sonunda deneme sınavından 450 puan almak olabilir. Demek ki hedeflerimizi tarihlere ayırabiliriz. Hedeflerimizi belirleme ölçütlerimiz neler? Amaçlarımızı hedef ölçütlere göre değerlendiririz. Amaçlarımızı değerlendirmemiz sonucunda yeniden düzenleyebiliriz. Amaç sıralamamızda değişiklikler olacak mı ya da amacımız listemizden çıkarılacak mı? Hedef belirleme ölçütümüz ise hedefimizin ne olduğunu açık ve net bir şekilde belirlemektir. İlk olarak demek ki ilk hedef belirleme ölçütümüz belirlediğimiz hedefin açık ve net olması. Örneğin hedef koyarken bir enstrüman çalmak istiyorum yerine daha açık net bir hedef belirleyerek piyano çalmak istiyorum diyebiliriz. Matematik yazılısından yüksek puan almak istiyorum yerine matematik yazılısından 95 puan almak istiyorum dersek bu daha açık ve net bir hedef olur. Deneme sınavını çok iyi yapmak istiyorum yerine deneme sınavından 480 puan almak istiyorum diyebiliriz. Spor yapmak istiyorum yerine tenis oynamak istiyorum dersek daha açık ve net bir hedef olacaktır. Gerçekçi ve ulaşılabilir hedefler belirlememiz ikinci hedef belirleme ölçütümüz. Örneğin her ay düzenli olarak deneme sınavını oluyorsak, Kasım ve Aralık aylarında ortalama 400 puan aldıysak Ocak ayındaki sınav için Ocak ayındaki deneme sınavı puan hedefim 430 diyebiliriz ya da 450 puan diyebiliriz. Ocak ayındaki sınavda 425 puan aldıysak Şubat ayı için yeni bir puan belirleyebiliriz.
Ortalama puanımız 400 iken bir ay sonraki hedefim 500 puan almak dersek bir ay içerisinde puanımızı o kadar yükseltmek biraz zor olacağı için motivasyonumuz düşebilir ve gerçekçi bir hedef olmayabilir. Oysa hedeflerimize ulaştıkça küçük adımlarla arttırırsak motivasyonumuz da artacaktır. Bir diğer hedef belirleme ölçütümüz ise hedeflerimizin inanılır olması gerekiyor. Yani bizim koyduğumuz hedefi yapabileceğimize inanmamız gerekiyor. Belirlediğimiz hedefleri gerçekleştireceğimize tabii ki önce kendimiz inanacağız, sonra çevremizdeki insanları inandıracağız. İnandığımız hedefler doğrultusunda da tabii ki mücadele edeceğiz. Bir sonraki hedef belirleme ölçütümüz ise koyduğumuz hedefin yapıcı ve geliştirici hedef olmasıdır. Bizim için ya da çevremizdeki kişiler için olumsuz hedefler seçmemeliyiz. Belirlediğimiz hedeflerin bizi geliştirici, bize ya da çevremizdeki insanlara faydalı hedefler olması önemlidir. Belirlediğimiz hedeflerimizi bir kağıda yazıp odamızda görebileceğimiz bir yere asabiliriz. Hedeflerimizi görmek bizim motivasyonumuzu artıracaktır. Örnek hedef listemizde gördüğümüz gibi öğrencimizin birinci hedefi Başkent Fen Lisesi'ni kazanmak. İkinci hedefi 15 tatilde gitar çalmaya başlamak. Üçüncü hedefi yaz tatilinde İzmir'e gitmek. Dördüncü hedefi deneme sınavından 490 puan almak. Beşinci hedefi matematik yazılısından 95 puan almak. Hedeflerimizi belirledikten sonra tabii ki plan yapmamız da çok çok önemli. Hedeflerimizi nasıl gerçekleştireceğimizle ilgili detaylı olarak şu an neler yapıyoruz? Hayatımızdaki neleri değiştirirsek hedeflerimize ulaşabiliriz diye de planlamamızı daha da netleştirmemiz gerekiyor. Şu an neler yapıyoruz? Nereden başlayacağız? Neler yapacağız? Hedefimize ulaşmak için yardım alacağımız kişiler var mı? Hedeflerimizden 5. olanı seçerek bir planlama yapalım. Örnek bir planlama yapalım birlikte isterseniz. Matematik konularını tekrar ederek başlayabiliriz. Deneme sınavında matematikte hangi konularda eksiğimiz olduğunu belirleyip o konulara ağırlık verebiliriz. Matematikle ilgili test çözüp yapamadığımız soruları öğretmenlerimize sorabiliriz. Matematikle ilgili etütlere katılabiliriz. Matematikle ilgili pratik çözüm yollarını matematik öğretmeniyle konuşabiliriz. Demek ki matematik yazılısından 95 puan almak hedefimizi gerçekleştirmek için yapacağımız planlamalar bunlar olabilir.
Evet sevgili öğrencilerim, bugün sizlerle hedef belirleme konusunu konuştuk. Hepinize keyifli ve başarılı hedefler diliyorum. Hoşça kalın.